Merhaba. Karışımların 3. kısmıyla tekrardan devam ediyoruz. Karışımların bu son kısmında çözünürlükten bahsedeceğiz. Çözünürlük hatırlayacağınız gibi 10. sınıfta da vardır, 11. sınıfta da vardı. Şimdi bunlardan değinelim arkadaşlar. Önce çözünürlük nedir onu hatırlayalım. Sabit sıcaklık ve basınçta 100 cm3 çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına çözünürlük denir arkadaşlar. Çözünürlük ayırt edici bir özellik olduğu için madde miktarına bağlı değildir. Ve çözünürlüğe etki eden faktörlerimiz vardır. Bunlardan 4 tanedir. İlki sıcaklık ile hemen açıklamaya başlayalım arkadaşlar. Sıcaklık, katı ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık ile doğru orantılı iken gazların çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılıdır. Yani genel olarak katı ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artarken gazların çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalacak arkadaşlar. Hemen grafiğimizi incelersek sıcaklık değeri artarken çözünürlüğü artan maddemiz var, artan maddemiz var, azalan maddemiz var. Artan madde katı sıvı olabilir. Azalan maddemiz Y katı sıvı gaz da olabilir. Çünkü gazdan çözünürlüğü sıcaklıkla azalabilir. Artan madde yine katı ve sıvımız olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu sıcaklığın etkisi iki türlü açıklamak en doğrusudur arkadaşlar. Endotermik ve egzotermik çözünmeler olarak. İlki endotermik, yani çözünürken ortamdan ısı alan çözünme olaylarından bahsedebiliriz. Mesela şekerin suda çözünmesi endotermik bir olaydır. Şeker suda çözünürken ısı alır ve çözünmüş oldu. Ve sıcaklık değeri arttıkça çözünürlük değeri otomatik olarak artmış oldu arkadaşlar. Peki tam 5 derecedeki çözünürlüğü kaçtı? 10'du. Sıcaklık 20 dereceye geldiği zaman çözünürlüğü kaç oldu? 15 oldu. Demek ki 20 santigrat derecede 100 gram suda 15 gram madde çözersem çözeltim doygun oluyor. Peki 20 santigrat derecede ben 15 gramdan daha fazla madde çözersem ne olur? Çözebileceğinden daha fazla madde çözdüğümüz zaman o zaman aşırı doymuş çözelti oluyordu. Çözebileceği kadar çözdüğü zaman, yani B'deki gibi hazırlanırsa doymuş olur. Eğer 20 derecede çözünürlüğü 15'ti ve ben onda 10 gram madde çözersem o zaman da çözebileceğinden daha az çözdüğü için doymamış olur. Peki doymamış bir çözeltiyi ben doygun hale getirmek istiyorsam ne yapmam lazım? Eğer çözünürlüğü endotermikse çözeltiyi soğutabilirim. Soğuttuğum zaman buraya gelir ve çözelti doyar arkadaşlar. Ya da aynı maddeden eklersem daha fazla madde çözersem yine doygun yapabilirim. Ya da suyu buharlaştırabilirim. 100 gram su yerine 50 gram suya düşürürüm. Daha fazla suya geldiği zaman da su buharlaştığı zaman yine çözelti doygun olacaktır arkadaşlar. Eğer çözünme olayım egzotermikse ne olacak peki? Bu sefer de çözünen maddeler suda çözündükleri sırada dışarıya ısı vereceklerdir ve ısı arttıkça çözünürlüğü azalacak arkadaşlar. Bunun günlük hayattaki en iyi örneklerden biri sudkostik dediğimiz, lavabo açıcı dediğimiz sodyum hidroksittir arkadaşlar. Sodyum hidroksit suda çözünürken dışarıya ısı verir ve sıcaklık arttıkça çözünürlüğü azalır. İşte 3 derecedeki çözünürlüğü 12 iken 12 derecedeki çözünürlüğü kaça düşmüş? 5'e düşmüş. Demek ki 12 derecede doygun çözelti hazırlayabilmek için benim bu maddeden 5 gram çözmem lazım. Peki ben fazla çözersem ne olur? Aşırı doymuş olur.
Daha 5 çözersem doymuş olur. Daha azını çözersem doymamış olur arkadaşlar. Peki az önce yaptığımız işlemi burada da yapsak. Mesela doymamış çözeltiyi doygun hale getirmek istersem her zaman ısıtmak olmaz arkadaşlar. Bu sefer ya da her zaman soğutmak olmaz. Endo ya da egzotermik olduğuna göre değişir. Mesela C'deki çözeltiyi doygun hale getirmek istiyorsam benim ne yapmam lazım? Isıtmam lazım bu sefer. Aynı maddeden ekleyip çözebilirim. Yani B'ye gelebilirim. Ya da suyu buharlaştırabilirim. Yalnız dikkat edin, sıcaklığın sabit olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çözünürlüğü etki eden faktörlerden diğeri de basınç etkisi. Buna dikkat edin. Katı ve sıvıların çözünürlüğü basınçtan etkilenmezken aklınıza gelen bütün gazların çözünürlüğü gazın kısmi basıncı ile orantılıdır. Bak dikkat edin. Toplam basınç değil, gazın kısmi basıncı ile ilgilidir. Basınç ve çözünürlük grafiğine bakarsak da basınç arttıkça çözünürlüğü artan madde kimmiş? X gazdır. Y ise değişmediğine göre katı ya da sıvıdır arkadaşlar. Peki geldik diğer örneğimize. Gazların çözünürlüğü ile alakalı ilk örneğimizle hemen başlıyoruz burada. Diyor ki dengede bulunan bu sisteme piston serbestken ayrı ayrı şu işlemler yapılıyor. Isıtıyoruz. Eğer ben ısıtırsam, ısıttığım zaman gazların çözünürlüğü ne oluyordu? Azalıyordu. Eğer sıcaklık artırırsam karbondioksit gazının çözünürlüğü azalır arkadaşlar. O halde D ve E'yi eledim. Peki aynı sıcakta kaba bir miktar helyum gazı eklersem, dışarıdan içeriye helyum gazı gelirse piston yukarı doğru hareket eder. Piston yukarı doğru çıkınca PCO2 azalır. Bir gazın kısmi basıncı azalırsa çözünürlük değeri ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman ikinci işlem yaptığım zaman çözünürlük değeri azalacak. O zaman A ve C kaldı. Devam edelim. Aynı sıcakta kaba bir miktar CO2 gazı ilave edersem, eğer ben sisteme CO2 gazı ilave edersem eklediğim kadar piston yukarı doğru çıkacaktır arkadaşlar. O zaman karbondioksitin kısmi basıncı değişir mi? Hayır. Çünkü ne kadar ekledim o kadar hacim arttı. Kısmi basınç değişmiyorsa çözünürlük de değişmez arkadaşlar. O halde cevabımız C seçeneği olacaktır. Devam ediyorum. Çözünürlüğü etki eden diğer faktör de ortak iyon etkisi. Ortak iyon çözelti içerisinde ne kadar artarsa çözünürlük o kadar azalıyor arkadaşlar. Yani ne kadar benzer varsa o kadar az çözünür. Günlük hayatta hatırlayın, yemek yiyorsunuz, yediniz, tıka basa doydunuz, azıcık bir ekmek bile gelse doyuyorsunuz, yemek istemiyorsunuz ve kalıyor. Ama peşine yarım tabak ya da bir tabak karpuz yiyebiliyorsunuz. Çünkü ekmekle karpuz ortak değildir arkadaşlar. Yani bir doygun bir çözelti farklı bir maddeyi çözebilir ama aynı maddeden eklerseniz çözmez çünkü doymuştur arkadaşlar. Mesela elimde magnezyum klorürün doygun çözeltisi var. Peki ben bu çözeltiye sodyum klorür ilave ediyorum ya da magnezyum sülfat ilave ediyorum ya da alüminyum klorür ilave ediyorum. Peki bunlardaki çözünürlük nedir? Demek ki ne yapacağız? Ortak bir şeylere bakacağız. Kimler ortak? Klorlar ortak burada. Diğer tarafta da magnezyum ortaklığı var. O zaman toplam ortak iyon sayısına bakacağız. Sodyum klorürde klor bir tane geliyor. Bir tane de kimde var? Pardon, iki tane de magnezyum klorürde var. Toplamda 3 ortak var.
Bak dikkat edin. Ortamda var olanı da alırsanız işleminiz daha kolay olur. Bir tane sodyumdan geldi. iki tane ortamdan vardı. Toplam 3 ortak oldu. Magnezyum sülfat Mg geliyor arkadaşlar. Mg bir tane geldi. Peki burada da bir tane Mg var. Toplam kaç? 2 ortak oldu. Peki alüminyum klorüre bakarsam magnezyum klorürde 2 tane klor vardı. Alüminyum klorürden de 3 tane geldi. Yani 3 artı 2'den toplamda 5 ortak oldu. Peki ortak iyon sayısı arttıkça çözünürlük azalacağına göre o zaman çözünürlük ilişkisi hemencecik yazıyorum. İlişkisi. Ortak iyonu en fazla olan da en az olacak. Yani 3'te en az olacak. Sonra 1'de en fazla çözünürlük 2'de olacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi çözünürlük olayı ve çözünürlüğe etki eden faktörlerden başka bir de çözünme hızı vardır arkadaşlar. Yani az önce bahsettiğimiz sıcaklık, basınç, ortak iyon ve en başta bahsettiğimiz çözücü çözünen cinsi hem çözünürlüğe etki eder hem de bir maddenin çözünme hızını etkiliyor arkadaşlar. Ama karıştırmak ve temas yüzeyi, mesela çayın içine şeker attınız, karıştırmadan beklerseniz de o şeker çözünür ama yavaş yavaş çözünür. Karıştırırsanız hızlı çözünür. Ya da küp şeker ya da toz şeker atmayla alakalı arkadaşlar. Küp şeker yavaş yavaş çözünürken toz şeker daha hızlı çözünür. Pudra şekeri en hızlı çözünür. Ama bir bardak suda eğer 10 gram şeker çözüyorsanız 10 gram pudra şekeri de olur, 10 gram toz şeker de olur, fark etmez. Sadece hızı değişir. Yani karıştırmak ve temas yüzeyi sadece hızı etkilerken diğer etkenler hem çözünürlüğü hem de çözünme hızını etkiliyor arkadaşlar. Bu da küçük bir ayrıntı olarak söylemiş olduk size. Peki bunlarla alakalı bir de ne var? Kütlece yüzde derişim var. Bu kısım 10. sınıf kısmı. O yüzden bu kısma çok fazla değinmeyeceğiz. Biz burada sadece çözünürlük kısmına gireceğiz. O yüzden formülleri hatırlayın diye burada tekrardan verdim. Bir çözeltinin kütlece yüzde derişimi çözünenin kütlesi çözeltinin kütlesi çarpı 100'dür. Ya da herhangi bir karışım problemleri falan işlemler yapacaksanız son çözeltinin yüzdesi ve kütlesi eşittir. İlk çözeltilerin yüzdeleri ve kütleleriyle bulunur arkadaşlar. Seyreltme problemlerinde bu karışan maddeye su ekleyip ya da çıkarttığımız zaman çözünenin kütlesi değişmeyecektir arkadaşlar. Kütle değişmeyeceği için ilk kütle ile son kütle aynı olacağı için nedir? Bu işlemleri yapabiliriz arkadaşlar. Peki bunlarla alakalı sorularımıza geldik. Çözünürlük, sıcaklık. Önce grafikleri yorumlamanız gerekiyor. Belli bir sıcaklıkta ve 100 gram su. Bak dikkat edin, burası her zaman 100 olmak zorunda değil. Peki bu ne anlama geliyor? 60 santigrat derecede 100 gram suda 40 gram madde çözününce elimdeki doygun çözeltim 140 gram olur. 140 gram doygun çözelti. Eğer sıcaklığı düşürtürsem 50 dereceye gelirsem 100 gram suda 25 gram çözüneceği için 125 gram doygun çözelti.
ve 115 gram doygun çözelti oluşur. Şimdi bununla ilgili sorumuzu çözelim. Çözünürlüğü endotermiktir. Sıcaklık arttıkça çözünürlük arttığına göre endotermiktir. Doğru. İkinci bilgi. 60 derecede hazırlanan doygun çözelti soğutulursa çözeltide çökme meydana gelir. Şimdi 60 derecedekini ben 40 dereceye getirirsem normalde 100 gramsa 40 çözerken artık 100 gramsa 15 çözecek. Aradaki fark olan 25 gram dibe çökecektir. Yani çökme gözlenir. Doğru. Dibinde katısı olmayan 40 derecedeki doygun çözelti, yani 40 dereceden ben bunu ısıtırsam, sıcaklığını artırırsam yüzde derişimi ne yapar? Değişmez. Çünkü çözünürlüğü artacak ama dipte katı da yok. Yani çözecek madde yok. Çözecek madde olmadığı için çözünürlük değişmez. Yani bu soruda verilen tüm bilgilerimiz doğru arkadaşlar. Peki geldik ikinci örneğimize. Yine aynı sorumuza dikkat edin bak. Grafiklerimiz aynı. Şuradaki doygun çözeltim kaç gram ediyor? 100 gram suda 40 gram çözündüğü için 140 gram doygun. Burada 125 gram doygun ve 115 gram doygun çözeltim var. Peki bana ne soruyor? 40 derecede hazırlanan 460 gram doygun çözelti çözülmüş halde kaç gram X bulunur? Şimdi 40 dereceye bakıyorum. 100 gram suda 15 gram çözününce 40 derecede 100 gram su artı 15 gram 115 gram. Yani 115 gram çözeltide ne kadar madde bulunuyor? 15 gram katı bulunuyor. Peki 460 gram olunca ne kadar katı bulunur? İşlem yaparsam buradan baktım 4 katı olduğuna göre 60 gram katı bulunur arkadaşlar. Yani cevap E şıkkı olacak. Peki geldik ikinci örneğimize. 50 derecede hazırlanmış. 50 derecedeki çözeltime bakıyorum. Doygun iç çözeltisi yüzde derişimi nedir diyor. Şimdi 50 santigrat derecede işlem yaparsam 100 gram suda ne kadar madde çözülmüş? 25 gram. Yani 100 gram su 25 gram madde, çözeltim 125 gram. Doygun çözelti. Yani 125 gram çözeltide 25 gram varsa yüzde kaça tekabül eder bu arkadaşlar? O da %20'lik olarak buluruz. Yani cevabımız C seçeneğidir. Burada verilen bilgiye göre, yani şu kısımlara dikkat ettiğiniz zaman pratik işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir örneğimiz daha var. Devam ediyoruz. Şimdi yine aynı grafik olduğu için hızlıca yazıyorum. Buradaki doygun çözeltim 140 gram, doygun çözeltim 125 gram ve doygun çözeltim 115 gram. Peki ne soruyor bana? 60 derecede hazırlanan kütlece %25'lik 400 gram çözeltinin doygun hale gelebilmesi için. Şimdi 60 santigrat derecede doygun çözeltim ne kadar var? 100 gram suda 40 gram çözünüyordu. Peki %25'lik 400 gram dediğine göre %25'lik ise 400 gramda ne kadar vardır? 4'te 1 olduğuna göre 100 gram vardır. Yani verilen çözeltimiz şu arkadaşlar. 400 gram çözeltinin 100 gramı X, Geriye kalan 300 gramı suymuş. Yani 300 gram suda 100 gram çözülmüş. Peki 100 gram suda ne kadar çözmesi gerekiyordu? 40 gram. Yani bak neydi? 60 santigrat derecede 100 gram suda 40 gram X çözecekti. O zaman elimde 300 gram su olduğuna göre ne kadar madde çözmesi gerekir? 120 gram. Peki bende kaç gram var? 100 gram var. Demek ki 120 olabilmesi için ne kadar daha eklemem gerekiyor? 20 gram daha katı eklemem yetiyor arkadaşlar. Peki diğer örneğimiz. 60 derecede hazırlanan çözeltiyi 40 dereceye soğutuyorum. Bak 60'tan 40'a soğutuyorum. Eğer grafiğe göre 140 gram olsaydı 140 gram olan çözeltiyi ben 40 dereceye soğutsaydım arada kaç gram madde çökmesi gerekiyordu? 25 gram maddenin çökmesi gerekiyordu. Peki hemen yapıyorum bak. 60 derecede 140 gram soğutulsaydı ne kadar çökecekti? 25 gram çökerdi. Peki ben kaç gramı soğutmuşum? 280 gram. İki katını soğutmuşum. İki katını soğutuyorsam bunun iki katı çöker. Yani 50 gram katı çökmüş olur. Cevabımız da D seçeneği olur arkadaşlar. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Diyor ki arı bir X tuzunun sudaki çözünürlüğünün sıcaklığı değişimi verilmiş. Diyor ki 50 derecede 300 gram su kullanılır. Bakın burası 100 gram için verilmiş, 300 gram için soruyor. O zaman bak yazıyorum. 100 gram su için 50 dereceden 20 dereceye soğutursam ne kadar maddenin çökmesi gerekiyor? M eksi 40 gram çöker. Bak grafiğe göre yorumladım. Eğer grafiğe göre 50 derecede 100 gram suyla hazırlamış olsaydım aradaki fark kadar dibe çökmesi gerekiyordu. Peki ben ne kadar hazırlamışım? 300 gram saf su kullanarak hazırlamışım. Yani 300 gram su kullanmışım ben soruda. Peki ne kadar çökmüş? 60 gram çökmüş. Eğer o zaman geriye doğru gidersen buranın kaç olması gerekiyor arkadaşlar? 20 gram olması gerekiyormuş. Yani M eksi 40 eşittir 20 gram olur. M değerim de kaçtır? 60 olarak bulunur. Yani cevabımız da B seçeneği buluruz. Çözeltiler konumuz bitti arkadaşlar. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Sizlere başarılar diliyorum.